Arıyor.
Fizik tedavi diyorlar ya da ameliyat diyor.
Ne ameliyatı, benimki kireçlenme.
Duydu anne.
Duymaz.
Duydu o.
Zara silersin. Sen ne aldın Zara'dan?
Silin. Yok bu eski be, bir şey aldım yok.
He, ay tülbenti bile çok şık.
Ha, bir aldığım şık bir şeyin böyle koruması vardı.
Tabii belli.
Pahalı mallara koyuyorlar, ucuzlara koymaz.
Koyuyor, koyuyor. Senin terzin var mı Aydın be?
Benim terzim yapar.
Kolun ama şeye götürsen beni bugün.
Ya, benim Sarıyer'deki terzim kadın terzisi.
Bir kolunu yapacak bu.
Ver bana götüreyim hemen.
Ha, ama giyim ölçüsünü alalım.
Tamam, tamam.
Bu kolu uzun.
Kızım, kızım.
Bunu buraya alacak Aydın bak.
Ne?
Bak.
Neyi?
Bu ben kolu uzun giyeceğim Renan'a giderken hırkamlığın içine bak. Bunu böyle işte alacak, sökecek.
Getir giy de kolunu şey yapalım.
Ölçüsünü alalım.
Ölçü alalım, öyle olur mu?
Tamam. Olmaz tabii.
Niye orada yaptırmadık bunu?
Yapıyor mu yapmam dedi kolumu.
Yapar, yapar, yapmaz mı? Kıvrılıp da giyilir anne.
Kıvrılmaz.
Aa, kıvrılır.
Olmaz Aydın, kıvrılır.
Gel kuzum. Gel kuzum. Gel. Gel bir öpücük ver, gülme oradan. Gel. Gel bir öpücük ver. Gel bir öpücük ver. Gel. Aa, Müge Anlı.